Ee, bugün için iyi bir film olduğunu düşünüyoruz. Biz de seyretmedik. Sizle beraber seyredeceğiz. Ee, umarım yani siz de beğenirsiniz. Yani ben daha seyredemediğim için bir şey söyleyemiyorum.
Güzel bir kadro, konuk oyuncuların da dahil olduğu bir film efendim. Nasıl geçti sizin adınıza set süreci diyelim?
Güzel geçti.
Hı hı.
İyi geçti. Eğlenceli geçti. Ee, güzel oldu. Yani işte, yani.
O zaman hemen konuyu ben değiştiriyorum efendim. Hayırlı olsun diyelim. Dünyanın en güzel duygularını ikinci kez tadıyorsunuz. Baba oldunuz.
Ha, evet, Allah izin verdi. Ee, evet, ikinci evladımızı da kucağımıza aldık.
Hı hı.
Ee, Allah isteyen herkese nasip etsin. Sa- sağlıklı.
Amin.
Bütün evlatlarımızı, bütün gençlerimizi, e, bütün çocuklarımızı
Hı hı.
e, iyi olarak korusun. Yani,
Efendim tecrübeli bir baba olarak da ev hayatı mutlaka değişmiştir. Sizin adınıza uykusuz geceler başladı mı tekrardan?
yani benim adıma değil tabii, daha bu e, anneler emzirdiği için e, annelerin e, biraz ya ne bileyim, niye zorluyorsunuz beni?
Evet.
<laughs>
O heyecanı, o anları alalım efendim. O nasıl duyguydu sizin adınıza?
Hangisi?
Bebeğin doğumu.
Ee,
Kucağınıza alışınız, o ilk kucağınıza aldığınız zaman neler hissettiniz?
e, Subhanallah, elhamdülillah. Hani şey, bunu sen, sen senin çocuğun, sen ne hissettin?
Vah. Ben dünyanın en güzel duygusuymuş dedim.
Evet, tamam.
<laughs> Ben sizin ağzınızdan öğrenmek istedim sadece.
<laughs> Yani, yani Yüce Allah e, yeryüzünde e, bir insan evladına e, böyle bir duyguyu nasip ediyor. E, dileyen herkese Yüce Allah izin versin.
O zaman
Nasip.
Biz gerçi kadronun hepsini görmedik. Benim oynadığım sahnelerdekileri görüyoruz. Sonra karşılaşma durumumuz yok. Bizim oynadığımız rolün gereği bu. Ee, bunu Gökhanlar falan bütün kadroyu tanımış olduk. Ee, eğlenceli bir film setiydi. Güzeldi. Ee, eğlenerek çektik. İnşallah filmde de seyirci eğlenir. Ama filmi çekeli bayağı oldu. Unuttuk neredeyse filmi. En az ben sizin kadar şimdi filmi merak ediyorum.
İlk fragmanda da efendim çok da konuşuldu, çok da kahkahalar da atıldı aslında.
Ben onu seyretmedim, bilmiyorum.
Fragmanı izlemediniz mi?
Hayır hayır, hiçbir şey izlemedim ben.
Hı hı.
Peki Erkan Bey, biraz da sinema sektörünü konuşsak siz nasıl buluyorsunuz? Dijital platformlara direnmeye çalışan bir sinema sektörü var.
Oğlum şimdi, şimdi bu işler bizi aşıyor.
Yapımcılar filmler yaptı.
Biz zurnanın son deliğiyiz. Biz oyuncuyuz. Şimdi e, bu işi yukarıda bu işle ilgilenen Patronlar, abiler, kanallar, efendime söyleyeyim, dijital kanallar vesaire vesaire. Bunlar birleşecekler. Ortak paydada birleşecekler. Ee, bu işi yukarıya kaldıracaklar. Bu da tabii
Müziği kapatın ya.
çok gürültü.
Evet, ısıtmaya çalışırken galiba ses verildi. Röportajımız sabote ediliyor.
Duyulmayacak. Yani e, dijital çağdayız. Her şey değişiyor. Bu değişime ayak uyduracağız. Ayak uyduracak sinema sektörü, televizyon sektörü, dijital kanallar. E, bu bir geçiş dönemi. E, bakalım ne olacak? Biz de bekliyoruz yani. Mecbur çağ, uzay çağı artık. Ona göre bir vaziyet alacaklar diye düşünüyorum.
Dizi nasıl gidiyor peki?
Sesim gel, yüksek konuşuyorum mahsus. Heh,
Efendim biraz da kilo vermiş olarak gördük. on iki kilo da gitti. Hemen onları da konuşalım aslında.
on kilo, on kilo. on kilo verdim.
Nasıl oldu efendim? Neden bu kararı aldınız kilo vermek için?
He?
Niye bu kararı aldınız? Sağlık için mi, başka nedenleri de var mı?
Oğlum sağlık için artık e, yaşlandık. Kemikler iskelet taşımıyor. Yani belimiz ağrıyor, dizlerimiz ağrıyor. E, mecburen gırtlağı biraz kesmek lazım. E, zaten çok yemek zararlı biliyorsunuz. E, az yiyip e, efendime söyleyeyim, yediğimiz şeylere dikkat edip bir kere hamur işini, tatlıyı, efendime söyleyeyim, pilavı, şeker yapacak şeyleri kestik, işin yarısını hallettik zaten. Gerisi oluyor.
on kilo verdiniz ama biraz daha gidecek mi efendim? Ee, bir ideal kilo var mı kafanızda?
Yok oğlum, e, yetmiş beş, altmış beş benim altmış beş, onun biraz daha altı, altmış iki, altmış üç, altmış dört. O arada oynamam lazım. Zaten öyle oldu şu anda.
Efendim ee, fit hallerinize dikkat çekiyor ama hemen de soralım. Bir baklava özlemi de var mı?
Yok öyle bir öz- yok oğlum, öyle bir özlemimiz yok.
Ama karın kası anlamında soruyoruz.
Ama e, işte fit kalmak iyidir. O, o da sağlık için çok önemli. Yürüyüş vesaire vesaire, küçük yormadan sporlar. Ağır spor yok benim için. E iyiyim yani.
Efendim ee, geçtiğimiz zamanlarda da bir başınızdan talihsiz olaylar geçmişti, yakalanmışlardı ama son durum ne oldu? Paranızı kurtarabildiniz mi diye de soralım aslında.
Aldık tamam, e, yani dolar olarak almadık ama karşılığı Türk para aldık. E ne yapalım?
Vallahi daha önce söylemiştim. iki bin yirmi beş hedefimiz on filmdi. Allah'ın izniyle tek tek ayları tutularak, tarihi tutularak gidiyoruz. Ee, Bu film de gerçekten çok komik, çok güzel film oldu. Yani ekibiyle de e, senaryosuyla da daha önce de söylemiştim. Komik, tam gülmeye ihtiyacımız olduğu günlerde herkesin bir de yani gül, güleceği bir film oldu diyeyim.
Efendim e, sürpriz isimler de oldu aslında filmde. Onlar için neler söyleyeceksiniz? Seda Sayan var bildiğimiz kadarıyla, Gülben Ergen de var.
Ee, Seda Sayan, Gülben Ergen var. Erkan abi sağ olsun kırmadı. Ee, o da misafir oyuncu olarak geldi ama çok güzel bir de bir katkı sağladı. Seda Sayan'la birlikte oynadılar. Birçok isim katkı sağladı sağ olsun. Seda Sayan, Gülben bir sürpriz oldu. Zaten her filmde bir sürpriz yapıyoruz. Daha önce işte Bülent Ersoy olsun, İbrahim Tatlıses olsun. Her filmde bir şey yaptık. Bunda da gene bir e, filmle müziği gene birleştirdik.
Teşekkür ederiz Gökhan Bey. Hemen size devam edelim efendim. Hayırlı olsun diyelim Ayakçı.
Teşekkürler.
Neler söyleyeceksiniz bu film için ve kadro için?
Efsane bir film oldu. Yani biz başta yazarken böyle bir şey olacağını inan beklemiyorduk. Ve düşündüğümüzün üstünde muhteşem bir kadroyla çok komik bir film çektik.
Fragmanı izlediğimiz zaman biz de güldük ama birazcık aslında konusundan ve e, sizin canlandırdığınız karakterden de bahsedelim.
Ya hayalini gerçekleştirmek için yola çıkan bir adamın başka bir adamla e, yollarının kesişip onun hayatının e, bütün e, şirazesini kaydırması üzerine bir film diyebiliriz. E, yani büyük bir yanlış anlaşılma komedisi de diyebiliriz. E, çok eğlenceli bir iş çıktı.
Ulaş Bey, hemen sizi de alalım mikrofonlara doğru.
Evet.
Gel oğlum.
Ayrılmaz iki ikili diyelim aslında.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz hem film için hem de karakterden de bahsedelim birazcık.
Ee, karakterim dediğim gibi e, annesini babasını kaybetmiş ama hayata e, sevgilisi sayesinde, nişanlısı sayesinde tutunan ve bunun için yaşayan aklı başında bir adam, ta ki aklı beş karış havada olan bir adamla karşılaşana kadar. Gökhan'ın bunu bana yaptığı e, ilk değildir. Daha önceki <laughs> serilerde de yapmıştı.
Çok darbe aldı filmde. Neler geldi başına.
Evet, e, ama çok e, eğlenceliydi. E, insan dayak yemekten bu kadar keyif alır mı? Aldım vallahi.
Ama Seda Sayan övünce yani işler başka olur.
Evet, evet.
Sizi hemen yan yana görmüşken de şunu da soralım efendim. Devam filmi olacak mı? Bunun ikincisi de gelecek mi Ayakçı'nın? <laughs>
Na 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 na.
<laughs>
Önce bir filmi izleyin.
Sonra bakacağız.
Sonra bakarız. Ama e, gerçekten şaka bir tarafa çok güzel film oldu. Mutlaka devamı gelir bunun yani. Çünkü seri olmaya çok müsait film yani.
Yani biz dediğim gibi yazarken böyle bir şey tasarlamadık. Ee, Polat Bey'in o arkadaki kuvveti ve e, tasarısı diyeyim bütün bu ekibi bir araya getirdi ve böyle bir iş olmasını sağladı. O yüzden yani film güzel oldu. E, eğleneceğinizi umuyorum. Biz en azından gerçekten yani bu bir klişedir. Filmin sonunda da göreceksiniz kamera arkasıyla. Gerçekten çok eğlendik, çok güldük. E, devamı da gelir gibi duruyor.
O zaman filmin en unutulmaz anı, se- e, setteki en unutulmaz anı da alalım sizden aslında.
Ya ben final sahnesini seviyorum. Ee, kıyafet
Evet.
Değiştirme anını çok seviyorum. Çok bir, ya benim için birçok sahne efsane diyebilirim yani.
Ya benim kafamda yedi kere şişe kırıldı.
Evet, daha ne olsun abi.
Sevgili Seda abla, o günü unutamayacağım. Ee, ama Gökhan da az şey etmedi bana. Daha ilk sahnemiz, ilk gün, filmin ilk günü e, izleyeceksiniz. Beni giysi kumbarasına bir atışı var ki e, adımı unuttum. Öyle başladı.
O zaman filmin e, güzel hanımlarından Öznur Hanım'la devam edelim. Efendim hayırlı olsun diyelim. Neler söyleyeceksiniz hem kadro için?
Eee, teşekkür ederim öncelikle iltifatınız için. Eee, çok güzel. Eee, ben de çok heyecanla bekliyorum, merak ediyorum filmi. Zaten harika bir kadroyla beraber olmaktan dolayı çok mutluyum. Eee, komedi olması ayrıca eee, çok güzel. Hakikaten eee, gülmeye daha çok ihtiyacımız var bence. Merakla bekliyorum filmi.
Efendim karakterinizden de bahsedelim aslında. E, nasıl bir karakterde göreceğiz sizi?
Eee, benim karakterim aslında Serkan'ın, yani Ulaş'ın oynadığı karakterin kız arkadaşı. Çok evlenmek istiyor. O da eee, bu konuda çok hevesli. Ama işte yaşanan bazı olaylardan <laughs> sonra, bazı aksiliklerden sonra kızın biraz böyle eee, hırçın yanları da ortaya çıkıyor. Ben oynarken o açıdan keyif aldım çünkü her duyguyu doya doya tattım. <laughs> O yüzden keyifliydi yani benim için.
Güzel bir ekip, usta isimler de var. E, kadro için neler söyleyeceğiz?
Çok güzel, inanılmaz yani. Bu Şampiyonlar Ligi gibi bir kadro zaten. Ee, ben e, o açıdan da çok merak ediyorum. Biz e, bizim sahnemizde mesela Emrah vardı. Beraber e, işte çalışırken biz ilk defa beraber denk geldik. Tanıyorum tabii ki kendisini ama ilk defa birlikte çalıştık. Ee, o tabii seti daha güzelleştiriyor. Biraz daha keyifli hale getiriyor. Böyle bir avantajı var iyi oyuncularla çalışmanın.
O zaman Erkan Bey, efendim sizi de alalım bu tarafa doğru, mikrofonlara doğru.
Geldim.
Efendim siz neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir karakterde göreceğiz sizi? Ekip için neler söyleyeceksiniz?
Ya şimdi sena, senaryoyu okuyunca hoşumuza gitti tabii. Gökhan devreye girdi. Biz de o e, küçük rolü, küçük demeyelim ona. Çünkü rolün küçüğü büyüğü yok. E, bu filmde e, olmaktan e, heyecanlandım. Tamam dedik. E, güzel sahneler olmuş anlattığınıza göre.
Efsane.
Sen tabii e, seyrettin filmi, biliyorsun. E,
Bulunduğun her yer güzel Erkan abi.
eyvallah, teşekkür ederim.
Ay evet gerçekten.
Ee, bayağı oldu filmi çekeli ama ben sanki filmi unuttum gibi. Şimdi en az sizin kadar merak ediyorum filmi. Bu da daha bir heyecan verici benim için ve diğer arkadaşlar için. Bayağı bir zaman geçti üstünden. Bir bakalım seyredelim, ondan sonra bir daha konuşuruz.
Efendim Polat Bey'in dediği gibi aslında e, hem oyuncular hem şarkıcıların mix hali bu film. Sizden bir Seda, Seda Sayan ve Gülben Ergen yorumu da alsak aslında çok da güzel olur.
Yani evet.
Nasıldı oyunculukları?
Ben diğerleriyle hiç karşılaşmadım. Benim karşılaştığım...
Erkan abi Seda Sayan'la oynadı.
Evet, ben şimdi karşılaştığım bir tek Seda Sayan.
<laughs> Aa pardon, ben erken girdim, özür dilerim.
Çünkü e, Bir pavyon sahnesi. E, sahnenin tamamını anlatmayacağım. Seyredin.
Peki efendim.
Bu.
Mustafa Bey çok teşekkür ederiz Erkan Bey. Hemen sizi alalım efendim.
Gel.
<laughs>
Gel oğlum.
Merhaba.
Efendim hayırlı olsun diyelim. Ee, sizden de bir ekip yorumu, kadro yorumu ve karakterinizi de merak ediyoruz açıkçası.
Karakter, ben karaktersiz oynadım. Ee, yani bir karakterim yok. Yani öyle bir karakter yok. Ee, ama şey, e, yani uzun yıllardır tanıştığım arkadaşlarım, hani biz e, eğitim hayatımızdan beri dönem arkadaşlarıyız. E, abimiz de zaten öyle. Yani oynamaya çalıştık. Umarım iyi olmuştur. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz. Mustafa Bey, hemen sizi alalım yönetmen olarak.
Evet, ben şimdi bu filmi çekerken...
<laughs>
Ee,
Mustafa Bey, neler söyleyeceksiniz kadro için? Özellikle e, Polat Bey'in de dediği gibi şarkıcılar ve oyuncular mix oldu bu filmde.
e, şarkıcı, oyuncu mix oldu ama benim için hepsi sette oyuncu olduğu için çok yani e, gayet keyifliydi. Mutlu bir film yaptık. Çekerken gerçekten çok eğlendiğimiz sahneler oldu. E, yapımcımız Polat Bey'e teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için size de teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Emrah Bey.
Evet.
Hemen sizi alalım.
Emrah Bey'in yanıma doğru
Evet, evet, geldim.
Efendim e, sakallar gitmiş, birazcık tanımakta da zorlandık sizi açıkçası. <laughs>
Ya teşekkür ederim. Çok yani sağ olun.
Nasılsınız diyelim. Hemen filmi de soralım efendim ve e, karakterinizden de bahsedelim.
Ya iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Her, e, öncelikle hepinize teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. E, ben filmde Öznur'un amcasını oynuyorum. E, Gökhan'la böyle çok komik bir sahnemiz vardı Ulaş'ta. Yani böyle çok heyecanlıyım, çok mutluyum, çok kıymetli abilerimizle birlikteyiz. E, yani ben hepsine çok teşekkür ederim. Beni buraya layık gördükleri için.
Teşekkür ederiz. Eray Bey, hemen sizi alalım efendim mikrofonların başına. Siz neler söyleyeceksiniz? Özellikle Mustafa Üstündağ rol arkadaşınız.
Evet, herkese bu arada iyi akşamlar, kolay gelsin. Ee, tabii dediğiniz gibi biz de uzun bir aradan sonra beraber tekrar yani birlikte <laughs> Rica ederim Mustafa abiciğim.
Sağ olun.
E, bu tabii ayrı bir önem taşıyor. Hem de burada yapımcımıza, yönetmenimize de ayrıca teşekkürler. E, yani biz tabii çekerken çok eğlendik gibi bir yerden e, durumu toparlayıp. E, benim için ya tabii kendi adıma heybeme yine güzel bir hikaye attığım bir yolculuk oldu. Umarım yani seyircisi de beğenir, yolda açık olur.
Teşekkür ederiz Zeynep Hanım. Hemen sizi alalım. Hayırlı olsun diyelim film.
Kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Neler söyleyeceksiniz kadro için ve karakteriniz için?
Valla ben bir şey pek yapmadım. Benim çok sevdiğim iki arkadaşım. Ee, onlara böyle bir öpücük atmaya geldim diyeyim. Yani öyle çok küçük tatlı bir sahnem var. Mustafa Kotan, Polat abi nereye çağırsa e, sevgiyle gelirim. Güzel bir film olduğunu düşünüyorum. Yine çok göreceğiz. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyelim. İbrahim Bey, hemen sizi alalım. Siz neler söyleyeceksiniz film için, ekip arkadaşlarınız için ve karakter için?
Ee, ben aslında bana sürpriz oldu. Gökhan aradığında bir önceki filmden bir karakter vardı. Bir sahtekar oynuyoruz yine. Çok güzel. Ee, meşhur bir repliğimiz vardı. Onu burada şimdi söylemeyeceğim. İzlediklerinde zaten seyirci anlayacaktır. Keyifli olduğunu düşünüyorum. Ee, böyle bir ekiple, böyle bir kadroyla, böyle bir şirketle yani işin iyi olacağı zaten bence garanti. Zaten yazılmış oraya yüzde yüz gülme garanti.